Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truck Simulator Ultimate'dayız bugün. Ne zamandır oyunu oynamadığımı fark ettim ve sizler için gireyim dedim. Bir de değişiklik olsun diye yeni bir Amerikan tırı aldım. International 9800 yanlış bilmiyorsam bunun modeli. Şöyle hemen sesini bir duyalım. Sesi gayet güzelmiş. Kontrollerim çalışıyor şu an yanlış görmüyorsam. Şöyle bir gidelim. Yükümüzü göstereyim size. Burada bir araç var. Uzun ve geniş araç diye herhalde bizim bir şeyimiz olacak. Ne deniyordu ona ya? Her seferinde unutuyorum. Escort, escort. Aracın içini göstereyim. Ah, geçtim. İçini de göstereyim arkadaşlar sizlere şöyle. Şunu kapatayım bir. İçerisi böyle. Param kalmadığı için ne sürücünün kollarını şey yapabildim. Kişiselleştirebildim. Ne arabayı çok kişiselleştirebildim. O yüzden kusura bakmayın yani. Aa, yana bir çanta atmış. Bak onu ben almadım. Bu arabanın el freni şurada olması lazım. Acaba onu yapmışlar mıdır ya? El freni çekince. Nerede el freni? Ha. Yok. Aslında şunlar hareket etse güzel olurmuş. Şimdi geri gelelim. Bunda vitesi ayarlamamışım. Navigasyon falan alamadım. Gerçekten. Param yok. <laughs> Bir de inanılmaz ağır bir yük aldım. Umarım bu yükü taşır bu araç. Sizce taşıyacak mı?
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle hemen konsolu bir kapatayım. Işıklarımız, selektörümüz çalışıyor. Tamam, sinyaller çalışıyor. Kornamız çalışıyor. O zaman çıkalım bakalım. Şu gelecek mi bizimle merak ettim ya şimdi. Kısa bir rota seçtim.
Sola dönün.
Bakayım bir dakika. Geliyormuş gibi mi? Evet, ışıkları yaktı geldi valla.
Sağa dönün.
Amerikan tırlarında şu sarı ışık yoktur bu arada arkadaşlar. Bunu niye eklemişler bilmiyorum. Normalde şu kırmızı ışık aynı zamanda sinyal oluyor Amerikan tırlarında. Yeşil de yandı. Şimdi ben geçene kadar bizim eskort kırmızıda geçecek. Sağa dönün demişti değil mi ya? Navigasyonumuz yok. Onu iyi dinlemem lazım. Araç bayağı bir sallanıyor ama çekiyor yani, sıkıntı yok.
Sola dönün.
Sesler falan gayet güzel. Eskortumuz da geliyor. Ben sinyali kapattım. Bakın o da kapatıyor. Ben açıyorum, o da açıyor. <laughs> Gidiyoruz. İçeriye gireceğim çünkü dışarıdan kullanması biraz zor oluyor.
Düz devam edin.
Vites değiştirirken kornaya basamadı tabii. Yani daha doğrusu el animasyonu çalışmadı. Ama normalde korna çalışıyor. Ben araç çekmeyecek sanmıştım ama gayet de güzel gidiyor yani, şu anda bir sıkıntı yok. Buradan sola döneceğiz. Bunu söylemeyecek büyük ihtimalle. Zaten gidiş yok karşıya. Başkan bir yol verseydin ya. Neyse. Çok yavaşlamadan ilerledik. Akşamüstünü seçtim. Hafif bulutlu seçtim böyle. Biraz değişik bir havada oynayalım diye. Kar falan seçmeyi düşündüm. Bugün bu arada ben bu videoyu çektiğim gün yani İstanbul'da kar yağdı. Bazı bölgelere özellikle. Sürpriz bir kar oldu yani İstanbul için. Mart inşallah böyle birazcık soğuk ve kar gösterir. Yağmur gösterir çünkü gerçekten artık İstanbul kuraklaşacak yani. Trenimiz geçiyor. Buraya ne zaman gelseniz zaten tren geçiyor. Öyle bir şey yapmışlar. Birazcık yaklaşsam diyeceğim ama çok yaklaşıyor ya. Fotoğraf alayım şöyle. Sonra bir daha çekemeyiz falan. <laughs> Sıkıntı olmasın. Şunlar ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Kırmızı sarı bir de beyazımsı bir şey var. Bu tarafta var mı? Ha, bu tarafta da var. Bilmiyorum. Süs gibi ama. Mil olarak gösteriyor bakın zaten Amerikan aracı olduğu için. Nereye döneceğiz? Abla bir şey söyle. Sana güvendik. Ablanın ses çıkmadı valla. Oradan da sağa dönmezsin dedi yani. <laughs> Beni kendi halime bıraktı abla. Şurada ışıklar yanıyor. Onun dışında ekstra bir çalışan bir yeri yok galiba.
Sağdan çıkın.
Çıkın. Çıkarız.
Amerikan tırlarının böyle burunları genelde uzun olur. Ama bu kısa burunlu. Avrupa tırlarına benziyor. Ama dediğim gibi şeye dikkat etmişler mesela. Mil olarak göstermesine dikkat etmişler. Normalde eskort arkada da oluyor tabii. Yani önünüzde uzun ve geniş bir araç var, dikkatli olun gibisinden yapıyorlar, doğru. Şimdi o zaman burada hız sabitleyiciyi de mil olarak mı seçeceğiz? <laughs> Biraz fazla şey istiyorum değil mi? Yok, burada yine kilometre olarak seçiliyor. Allah. Bayağı drift yapıyoruz gibi ha. Mod araçlarda drift var da bunda yoktur. Eskortumuzla. <laughs> Ne yaptın eskort? Bir saçmaladı ama şerit değiştirdi gibi oldu. Allah. Çarpacağız. Araç beni çok yanılttı ya. Baya baya gidiyor. Oo, bir vites daha attı. Yok artık. Bu arada nereden nereye gidiyorduk? Unuttum bak. Muş'tan. Dur şimdi gösterir. Muş'tan bir yere gidiyorduk ama bütün Muş'taki ve şimdi gideceğimiz yerdeki herkese selam olsun. Oradan beni izleyenler varsa. Aa, ne oldu bir anda 44'e düştü. Beni izleyenler varsa selamlar arkadaşlar. İstanbul'dan. <laughs> Neresiydi ya, unuttum. Şimdi girerken belki tabelasını falan gösterir. Şu an 120 ile gidiyor olabilir miyiz acaba? Eskortçum sen de gel. Sola çıktım. Peugeot'a benziyor. Geçtik Peugeot'u. Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın.
<laughs> Eyvallah teyzeciğim. Teyzeciğim diyorum ama büyük ihtimalle benden küçük. Bu seslendirmeyi yapan kişi. Olsun, saygımızdan diyoruz biz. Ne oldu, geldik mi? Ne diyorsun ya? Aa, geldik. Oğlum nereye geldiğimizi söylemedin. Japonya bayrağı mı bu ne? Oo, burada yol. Bir dakika dur. Egzantrik bir yol var burada. Şunu kapat.
Burası ne ki? Ne yazıyor şurada? Türkiye göremiyorum. Kömür İşletmeleri Kurumu. Ankara mı? Yok artık. Ankara'ya gelmedim ya.
Varış noktasına ulaştınız.
Tam geriye teslimat yapabiliriz. <laughs> Lastik yukarıda kaldı. Nereye yapacağız geri teslimatı kanka? Göremiyorum. Ha şurada. Oğlum ters mi girdim ya? Ha yo, şöyle döneceğiz zaten. Eskort peşimizi bırakmıştır herhalde artık. Yerde de nasıl iz bıraktım, nasıl iz bıraktım. Şöyle dönsek. Dorsenin ayakları dönüyor mu? Tekerlekleri yok, dönmüyor. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Ben böyle bir şeye ilk defa geldim bu arada şirkete. Arabanın şansına. <laughs> Tamam oldu işte. Heh. Evet, bonus ve altın kazanayım. Onları da alayım. Öyle geliyorum arkadaşlar hemen. Altınımı bonusumu aldım. Bunlar daha sonradan lazım olacak çünkü. Ve 282 kilometre gelmişiz. Bayağı bir gelmişiz. Yine aracımı hemen şöyle garajda da göstereyim size arkadaşlar. Belki param artarsa biraz böyle ufak dokunuşlar yapabilirim bu araca da. Şöyle çekicilerime geldiğim zaman yanlış hatırlamıyorsam evet International diye geçiyor. Yani artık diğerlerinin de ismi düzelmiş miydi? Ben şey aldım çünkü. Ne deniyor ona? DLC indirmiştim. O DLC'den sonra bütün hepsinin ismi düzeldi. Şu jantları falan birazcık işte para vermeden boyadım. Onun dışında araca hiçbir şey yapamadım maalesef. Ama güzelmiş yani. Gayet de güzel çekiyor. Ben daha düşük güçtedir diye düşünüyordum ama iyiymiş. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.